Kaygılı bağlanan çocuklar güvenli bağlanmadan daha yoğun bağlanırlar.
Hı hı.
Güvenli bağlanan çocuklar daha latif, daha dingin, daha uyumaya yatkın, daha işte uyuma yatkın vaziyettedir aslında. Ama kaygılı bağlanan çocuklar daha yoğun bağlanır. Peşinden ayrılmamaya çalışır yani. İşte birçok anne tuvalete bile gidemiyorum, bir duş bile alamıyorum, bir lavaboya giremiyorum, kapıda böyle sürekli benim peşimde oluyor dediği şey birazcık baktığımızda içerisinde çünkü seni kaybedeceğinden korkuyor olabiliyor bazen. Karşımıza o çıkıyor. İşte o kaygı duygusu hissetmiş olan çocuğun anne ihtiyacına kaygılı bağlanır. O da bağlanıyor gibi görünülüyor. Orada da bağlanma var gibi ama hayır, orada bir kaygı var. Kaygılı bağlanma.
Peki hocam kaygılı bağlanmalar nasıl oluyor? Yani anneye kaygılı bağlanma ya da hayata kaygılı bağlanma. Bunun sebebi, asıl sebebi nedir ya da sebepleri?
Aslında o aslında bağlanma ihtiyacı karşılanmadığı zaman çocukta bir güvenli bağlanmadan bahsediyoruz. Güvenli bağlanmanın işte biraz önce unsurlarını söylemeye çalıştım. Çocuğun ihtiyaçlarının fiziksel ve duygusal ihtiyaçları oluşuyor çocukluk döneminde.
Hı hı.
Bu ihtiyaçların vaktinde karşılanmış olması, yeterince karşılanmış olması, koşulsuzca karşılanmış olması durumunda çocuğun bağlanma sürecine güvenli bağlanma diyoruz. Eğer bu ihtiyaçlar vaktinde karşılanmamışsa, koşullu karşılanmışsa o zaman çocuk kaygı duymaya başlıyor.
Hı hı.
O bağlanma stiline de kaygılı bağlanma diyoruz. Aslında var ya, burada belki çok önemli bir ayrıntı gizli. Çocuğunun ihtiyaçlarını vaktinde, yeterince ve koşulsuzca gideremeyen bir anne çocuğunun davranışlarını daha yoğun görüyor kendisine dönük olarak.
Daha bağımlı gibi.
Evet, orada da şey zannediyor, hani ya bu çocuk ne olacak böyle? Hani sürekli kucak, sürekli kucak. Halbuki kucağına almış olsa, ortalıkta dolaştırmış olsa, biraz onunla birlikte keyifli vakit geçirmiş olsa, bu ihtiyaç doyumsandığında bırakacağını biliyor olmuş olsa, bırakmıyorsa mutlaka bir temas eksikliği, bir doyumsama eksikliğinin var olduğunu, Allah Allah nerede diye o doyumsamayı tamamlamaya dönük olarak bir davranış sergilese aslında çocuk yönelmeyecek. Ama çocuğun ihtiyacı vaktinde giderilmemiş ise ve koşulsuzca giderilmemiş ise o zaman çocuğun anneyle olan ilişkisinde bir kaygı doğuyor.
Neye benzer mesela bu? İşte evin kirasını ödeyeceğiz, evin ipotek masrafları var, onu ödeyeceğiz diyelim ki. Eşim vaktinde ödemiyor ya da işte biz vaktinde ödemiyoruz. Eğer eşim bunda görevliyse ödemiyor. Hangi duygu gelişmeye başlar bizde? Kaygı duygusu. Vaktinde giderilmeyen ihtiyaç kaygıyı oluşturur. Ve ne yapmaya başlarız?
Hı hı.
Ya ödedin mi, ödedin mi? Bak icra gelecek, bak bir şey gelecek falan diye didiklemeye başlarız. Çocuğun da eğer örneğin bir tensel temas ihtiyacı var ve o ihtiyaç vaktinde giderilmiyorsa çocuğun içerisinde kaygı gelişmeye başlıyor. Kaygıyla çocuğun bağlanmasına, şimdi mesela şöyle diyebilir miyiz? Bu kadıncağız kocasını sıklıkla arıyor. Bu kadıncağız kocasının yanına sıklıkla gidiyor.
Hı hı.
İçeride sürekli onunla konuşmak istiyor. Bu kadıncağızın bağlanması iyi bir bağlanma diyemeyiz. Niye? Çünkü kaygılı bir bağlanma var. Sürekli şey soruyor. Masrafları ödedin mi? İşte evin kirasını ödedin mi? Elektrik gazı ödedin mi diye soruyor. Bir kaygı var. Aa ne güzel, hiç birbirlerinden ayrılmıyorlar. Hayır, bu ayrılmama, o ayrılmama değil. Kaygıdan dolayı sürekli peşinde gidiyor. Aynı onun gibi çocuk da ihtiyaçları giderilmediği halde ihtiyaç gidermek için daha yoğun bağlanma stiline kaygılı bağlanma diyoruz. Orada çocuğun giderilmemiş ihtiyacı var ya da vaktinde giderilmemiş ihtiyacı var. O ihtiyaç bize kaygılı bağlanmayı oluşturuyor.